Güzel savunma.
Ödüm koptu abi öldüm diye.
Ulan bir saniye kalmıştı, görev bitiyordu ya.
Herkes yerlerini söylesin bence ilk başta.
Ben navigasyondaydım.
Ben Nil'le
Tek tek lütfen, tek tek.
Weapons'taydım.
Kanka nasıl tek tek söyleyelim ama koyayım.
Abi
Söyle dediğinde söylüyoruz yani.
Hayır, aynı anda söyledi ya biri.
Görevi neredeydi? Adminde miydi? Ben oradaydım.
Evet
Kanka.
Evet, Nil de yanımdaydı hatta.
Aynen doğru.
Bir şey sorabilir miyim? Oksijenin sağındaki yer neresi ya?
Ben 3 kişi şeydeydik.
Aynen.
Ben Weapons'taydım.
Navigasyon.
Navigasyon sağ.
Nerede? Söylesenize
sağ.
Kanka nerede buldun şimdi onu söyle.
Tamam söylüyorum. Şeyde buldum. Elektrikte buldum. Ben reaktörün oradaki görevi yaptım. Tam böyle geçiyordum. Şey oldu. Sabotaj oldu. Baktım dedim ki acaba elektrikte birisi ceset olabilir mi? İçeri girdim baktım ceset vardı.
Şöyle sen neredeydin?
Kanka ben Weapons'taydım.
Ben Beko'yu safe'liyorum bu arada. Duyuyor musunuz? Ben Beko'yu safe'liyorum.
Eyvallah. Şey, aynı görevi yaptı.
Navigasyon görevini yaptı.
Şey hayır şey görevi. Ateş etme.
Evet, navigasyon olmuyor mu orası işte?
Yok hayır hayır.
Weapons orası.
Tam navigasyonda son bir kişi vardı.
Orası Weapons.
Kimdi? Navigasyonun son bir kişi vardı. Kimdi?
Var mı var?
Tamam. İkisini safe'liyorum ya. Berkay'la Yusuf.
Ben hiç elektriğe gitmedim ki. Ben admin'e gittim. Orada birileri vardı. Sonra yukarı çıktım.
Admin'de gördünüz mü?
Admin.
Şöyle
Admin'de Beyza vardı.
Adminde benle Nil vardık.
Altıma yapacağım.
Hayır kanka ilk gittiğim yer.
Admin'e Şüheda'nın girdiğini gördün mü?
İlk.
Şu an neredeydin?
Hatırlamıyorum.
Skip.
Şu anda Weapons'taydım kanka. Elektriğe hiç
Ne verdiniz bu arada? Skip mi?
Skip dedik kanka. Info yok çünkü.
Peki abi ama çok şüpheliler yani bazıları.
Tane şüpheli var benim
Berkay temiz bu arada. By the way.
Vurdum duyma.
Bir şu görevi yapsın.
Bu.
Evet arkadaşlar, kimden şüpheleniyorsunuz diye sorarsanız kimseden şüphelenmiyorum. Aynen öyle. Şu an görev arıyorum abi mal gibi. Adamı deli ediyorlar. Sikeceğim ha. Buradan gideyim. Sarı, mavi, kırmızı. Ananı satayım.
Hı.
Abi navigasyonda buldum.
Hı.
Nil ben neydi?
Evet.
Keşke söylemeseydim.
Ha.
Şeyden geldim.
Nerelerdeydiniz?
Ben en son Security'de Nil'le beraberdim. Security'de o kablo bağlama görevini yapıyordum. Elektrikte de Nil vardı.
Bu Serdar Ortaç mı?
Evet, Furkan da elektrikteydi.
Aynen Serdar.
Nil de elektrikteydi.
Evet.
Onun dışında kimse görmedim.
Berkay sen neredeydin?
Nerede buldum demiştin?
Admin'daydım ben.
Nerede bu?
Yusuf abi.
Navigasyonmuş.
Navigasyonda.
Berkay sen neredeydin?
Aynen öyle.
Yusuf'un yanındaydım admin'de.
Evet.
Yusuf'la Berkay birlikteyse ya Hilal ya Şueda.
Ya bir şey diyeceğim.
Hayır, ben şeyden geldim.
Ben Berkay'ı safe'ledim de. Abi ya.
Medbay'in o taraftan kafeteryadan dolaştım. Geldim o tarafa. Baktım ceset vardı yani. Hani o kadar kısa sürede öldürmem imkansız.
Hmm. Bak
Şueda sen
Birisi büyük ihtimalle
ben bak.
neredeydin?
sabotajın olduğu zaman öldürüp şey yaptı bence.
Hmm.
Şueda.
Kanka ben kafeteryanın üst tarafındaydım. Hilal'i gördüm. Hilal sen beni görmedin mi?
Kanka üst tarafa uğramadım. Ben alttan geçtim bilmiyorum ama
Tamam o zaman.
Hmm. Allah Allah. Ben Nil'i ve Serdar Ortaç'ı bayağı yan yana gördüm de emin olamadım.
Evet.
Bilmiyorum.
ikisi de olabilir bu arada şu an yani.
I don't know.
Evet.
Bilmiyorum.
Berkay siz de konuşsanıza biraz. Hiçbir şey görmediniz mi abi?
Geçin bu arada ya ben kırmızıya verdim ama siz geçin.
Bence biraz izleyelim.
Yani bu eskileyelim. Sonra şüphelileri düşünürüz.
Bu edit şu an bok gibi gidiyor bu arada.
İlk defa katılıyorum.
Peki Hazreti Yusuf'la Berkay'ın bana vermesi.
Ben kimseye güvenemiyorum şu an.
Çok şüphelisin çok.
Kimseyi bir Furkan'ı gördüm bir ara.
Nerede olduğumu da söyledim. Nasıl yapabilirim ki abi?
Neyse.
Yani bilemiyorum.
Sen hak yolla biraz.
Evet arkadaşlar, görevlerimize devam ediyoruz. Storage'deki görevimizi hemen yapalım. Bu gerizekalılar kesin bana suç atacak bu arada. Bir an baktım. <laughs> Gerizekalı dediğim duydular mı diye. Çünkü neden olmasın aga. 63, 184. Okidoki. Ne oluyor lan?
Oha.
Ne oldu?
Ya ben niye atıldım?
Oha Hep herkes çıktı.
Hepimiz mi gittik?
Tak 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 gittiniz öyle.
Evet.
3 kişi düştü birden.
Arada Husky Ha ölmüş.
Ne? Bu arada oyun devam ediyor.
Ediyormuş.
Hilal'i biraz izledik. Hilal yaptı o görevi değil mi?
Abi direkt orta görevde orta koridorda buldum yani.
Fakelemedi ya.
O sırada biri öldürmüş.
Ya ben Hilal'le Bekon olmadığını bildiğimden ötürü Serdar Ortaç'a veriyorum ya.
Abi saçmalamayın ya.
IJTQ.
Ben Beyza'yı hiç görmedim.
Ben bir şey diyeceğim ya. Sen admin room'da o
Berkay'dan eminim bu arada. Yusuf'tan da eminim ama
Biz Ziloş'la
Kim oynuyorsa
ben de
bayağı yan yana yürüdük.
güzel oynuyor bu arada.
Kesmedik.
hatta kapılar kapanmıştı. Yusuf'tan eminim bu arada.
Bir dakika.
Ben Berkay'ı gördüm.
Yani kimseden o kadar emin olmayın bence.
Bence de abi.
Ama bilmiyorum.
Beyza ile bir yan yana geldim ya. Acaba cooldown mı yok beni öldürmeye?
Oo, sana Hilal
Evet.
Sol tarafta yan yana geldim.
Şeyde gördün beni hatta en aşağıda kablo bağlama görevi miydi o görev hatırlamıyorum da. Hatta doldu diye baktın galiba çünkü benimkisi dolmuştu. Bilmiyorum yani. Son görevimi yapıyordum.
Ya benzin yapıyor.
Benzin görevini yapıyordum.
Ya ben vallahi hiç bir şeyim yok şu anda. Hani Yusuf değil diye düşündüm.
Bu arada evet.
Bayağı bir beraber yürüdüm ama yani iyi oynuyorsun,
Ben nedense Hilal'den
Aynen.
güvenimi de kazanmak isterim.
şüpheleniyorum ama bilmiyorum. Hiç görmediğim için şüpheleniyorum. Bir de içime doğduğu için yani.
Ben de Beyza'yı hiç görmedim işte.
Skip.
Yusuf'u da gördüm, Berkay'ı da gördüm ama
Tamam.
Bu arada ben bir şey söylemek
Bu el
Beko'yu iyi oynamamız lazım hocam.
istiyorum.
abi
Oyundan
skipleyelim. Birini
Beyza'ya vereceğim
atıldım.
oylamamıza gerek yok şu anda.
ya.
Ay verme verme.
Bana vermeyin.
Ben Serdar
Skiple.
Bana
Ortaç'a verdim.
Ne ya?
Yani ikinizi de
vermeyin.
Beyza. Beyza skiple.
gördüm ben.
Skipledim ben zaten.
Skiple. Birini asarsak kaybederiz.
Tamam. Şimdi öldüreni bulmaya çalışacağız artık.
Aslında Serdar Ortaç'a verip emergency deyip bir şey atabilirdik ama.
Ya 4 kişi
Düşenler falan konuşmasın bu arada. Ölenlerle düşenler.
Oyun devam ediyor mu?
Görev yaptım.
Ediyor oyun. Devam ediyor.
Görev yaparak kazanamazsınız. Benim görevlerim vardı. Düştüm.
Çok az kaldı.
Bitiyor ama azaldı görevler.
O artık şey, o artık öyle değil.
Ama
Şu an bitirebilirler yani.
Hı, iyi.
Kim abi?
Kimdi?
Kimmiş, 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 kimmiş?
Bendim bu arada.
Şeref, bak içime doğmuştu gerçekten.
Beraber dolaşmasaydınız var ya.
İçime doğmuştu.
Beraber dolaşmasaydınız alacaktım
Yusuf sen kime oy vermiştin? Beyza'ya mı? Bak oy versek kaybediyorduk bu arada.
Evet.
Ya Bütün killleri o
Diğeri de bendim bu arada.
Kazandınız mı? Helal.
reportluyor. Hiçbir şey anlamadınız mı?